Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bakara 259. ayeti kerimedeyiz. Rabbimiz 258 ve 259'da ayrı ayrı kısa anlattı bize özetle. Şimdi 258'in aslında bir devamı 259. ayeti kerimede anlatılıyor. Ev veya diye başlıyor Rabbimiz. Yani nasıl? Bir üst ayette elem tera görmedin mi, bilmedin mi? Daha önce görmediysen, duymadıysan, bilmiyorsan şimdi bak oku, öğren, gör, duy, bil. Allah Celle Celaluhu anlatıyor tarzında başlamıştı ayeti kerimeye. Yine ev diyerek elem tera ilellezî, görmedin mi kimseyi, merra ala karyetin, bir köye, bilinen bir köy ama Allah Celle Celaluhu köyün hangi köy, belki Kudüs, belki farklı bir şehir. O şehre, o köye, o yerleşim birimine uğrayan kimseyi görmedin mi, duymadın mı, bilmiyor musun? Bak görmediysen, duymadıysan, bilmiyorsan anlatıyorum diyor Rabbimiz. Ve hiye khâviyetun, boştu şehir, halkından boşaltılmış veya halkının tamamı öldürülmüş veya şehir harabeye dönüştürülmüş, çökmüş, ala uruşihe, tavanlarının üzerine. Çatıları, tavanları çökmüş, tarumar edilmiş, yerle bir edilmiş şehre uğrayan kimseyi görmedin mi? Gale dedi ki o kimse ki rivayetlerde Üzeyir aleyhisselam olduğu veya başka bir peygamber olduğu veya başka bir insan olduğu geçiyor. Ama fark etmiyor. Allah Celle Celaluhu burada başka bir düşünceyi anlatıyor. Gale dedi ki o kişi, enne nasıl yuhyi diriltecek hâzihi bu şehri Allahu Allah bu şehri nasıl diriltecek? Ba'de mevtiha, ölmüş bu şehir, ölümünden sonra bitmiş, harabeye dönmüş, insan kalmamış, şehir kalmamış, tavanları çökmüş, canlı kalmamış, ses, soluk bir şey yok. Allah bu şehri nasıl diriltecek? Yukarıda insanın diriltilmesi vardı değil mi? Yukarıda ben de yaşatır, ben de öldürürüm diyordu. İşte İbrahim Aleyhisselam'la tartışan kimse. Allah Celle Celaluhu daha büyük bir örnek veriyor. Bunu insanın yapması mümkün değil. Hani o sınırlı yetkisiyle bir şeyler yapmaya çalışmıştı ya, burada onu da yapamaz. Allah Celle Celaluhu yukarıdaki örneğin daha daha büyüğünü, çok daha büyüğünü veriyor burada. Ve Ba'de mevtiye, ölümünden sonra bu şehri Allah nasıl diriltecek diyen kişiyi feemmâte, öldürdü onu Allahu Allah mi'ete am, tam 100 sene öldürdü o şehirde. Thümme ba'se, sonra onu tekrar diriltti. Gale dedi ki ona, kem lebit, kaç yıl kaldın? Ne kadar kaldın? Gale dedi ki lebittu, kaldım yevmen, bir gün, ev ba'la yevm, veya bir günden daha az kaldım dedi. Gale dedi ki Allah Celle Celaluhu, bel bilakis lebifte, kaldın mi'ete am, 100 yıl kaldın. Üzeyir Aleyhisselam veya başka biri de olabilir, fark etmiyor. Bir şehre girmiş, şehrin tamamen harabe görüntüsünü görmüş, evler yıkılmış, canlı kalmamış, herkes öldürülmüş, tavanlar çökmüş, bakmış demiş ki Allah Celle Celaluhu bu şehri nasıl bu hale geldikten sonra, öldükten sonra diriltecek demiş. Ve Allah Celle Celaluhu onun orada canını almış, onu orada öldürmüş, tam 100 yıl öldürmüş ve 100 yıl sonra uyarmış onu, tekrar diriltmiş ve demiş ki ne kadar kaldın? Bir gün veya bir günden daha az. O 100 yıl ona bir gün veya bir günden daha az gibi gelmiş ve Rabbimiz diyor ki sen tam 100 yıl kaldın. Fendur, bak, ila da'amike. Bak kendisi bir mucize oldu. İbret oldu tüm insanlık için. 100 yıl öldü, 100 yıl sonra dirildi. Kendi başına bir mucize. Ve onu bir gün veya bir günden daha az zannetti. Sonra ikinci mucize geliyor. Fendur, bak, ila da'amike. Yemeğine bak. Yiyeceklerine bak. Ve şerabike. Ve içeceklerine bak. Lem yetesenne. Dokunulmuş mu? Bozulmuş mu? Tadı, kokusu değişmiş mi? Bakınız, yemeği de bozulmamış. İçeceği de bozulmamış. Yani şöyle düşünün, yemeği bugün koyuyoruz. 2 gün dışarıda kaldı mı bozuluyor. Ama Allah Celle Celaluhu dilerse 100 yıl boyunca bir yemek bozulmaz demek ki. Onu görüyoruz. Vendur, bak. Başka üçüncü bir mucize geliyor. Üçüncü bir Allah Celle Celaluhu'nun gücünün üstünde güç olmayışını tüm varlık alemine haykıran üçüncü örnekte geliyor. Vendur, bak, ila himarike. Eşeğine bak.
وَلِنَجْعَلَكَ, biz seni kıldık ayeten, bir ibret, linnâs, insanlar için bir ayet, bir delil kıldık. Hem seni, hem yiyeceklerini, hem eşeğini. Sen 100 yıl öldün, bir gün veya bir günden daha az zannettin. Yiyeceklerin 100 yıl kaldı. 100 yıl sonra ne dokunulmuş gibi, ne kokusu değişti, ne de bozulmuş gibi. Aynı tazeliğini koruyordu. Eşeğinin kemikleri bile kalmadı neredeyse. Allah Celle Celaluhu eşeğini öldürmüş. Ama daha farklı bir boyutta yeni bir delil getirmek için. Diyor ki Rabbimiz, وَانْظُرْ, bak eşeğine, اِلَى الْعِظَامِ, bak kemiklerine. Keyfe nunşizuha, o kemikleri tekrar nasıl bir araya getiriyoruz? Yani eşek ölmüş, eşeğin neredeyse kemikleri de kalmamış. Her şey bitmiş. Allah Celle Celaluhu o peygambere, o işte her kimse, Üzeyir Aleyhisselam da olabilir, ona diyor ki bak eşeğine. Tekrar diriltilişini ona gösteriyor. İlel izam, bak kemiklerine, keyfe nuşizuha, onları nasıl bir araya getiriyoruz? Sümme neksuha, sonra onlara nasıl giydiriyoruz? Lahme, eti o kemiklere nasıl giydiriyoruz? Şöyle düşünün, şunlar et ya da şu elbiseyi düşünün. Bu elbisenin et gibi iskelete giydirilişini düşünün. Allahu Ekber. Subhanallah denir değil mi? Bunu sadece Allah yapar. Subhanallah. Sadece Allah yapar bunu. Allah Celle Celaluhu. Thümme neksuha lahme. Sonra ona etleri nasıl giydirdik? Önce kemikleri birleştirdik. Sonra da etleri ona giydirdik. Bir elbise giydirir gibi giydirdik ve can verdik. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ. Durum ona açık olunca artık baktı. Allah Celle Celaluhu'nun ölümünden sonra bir şehri ki uyandı, kendisi dirildi. Yemeği bozulmadı, eşeği tekrar yaratıldı, canlandı. Dışarıya baktı, şehre bir baktı ki insanlar kendi hayatlarında. Yeni bir can, yeni bir dünya, yeni bir insan seli, sanki hiçbir harabe durumu yaşamamış gibi. Bu durum ona açık olunca kale dedi ki Üzeyir Aleyhisselam veya herhangi bir kimse, kimse o, e'lemu, ben biliyorum ki ennallah, şüphesiz Allah ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye gücü yetendir. Yani şehri kendi yaşamından, yiyeceklerinden ve eşeğinden Ve bu durumla ilgili tecrübelerinden sonra diyor ki, "A'lemu, biliyorum ki ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Allah her şeye güç yetirendir. Allah gücü üstünde güç olmayan güçtür. İşte bu ayetler bize Allah'ın gücünün üstünde güç olmadığını ve bizim onun iradesinden, gözünden, bilgisinden kaçma durumumuzun olmadığını, ona kulluk dışında, onu razı edecek hayatı yaşamak dışında başka çıkar yolumuzun olmadığını anlatıyor. Devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.